Evet, herkese merhabalar. Soner Alptekin ben. Bir eğitim videosunda daha karşınızdayız. Bugün Dow teorisinden bahsedeceğiz. Dow teorisinin çıkış yeri Charles Dow 1900 ve 1902 yılları arasında yazdığı makalelerden gelmektedir. İlk olarak ilkesini fiyat her şeyi içerir ve diğer tüm varsayımlar geçersizdir der. Yani bu ne demek oluyor? Spekülasyonlar, haber akışı, devlet para politikaları, her şey fiyatın içerisine zaten dahildir der. Ve o ana kadar olan bütün fiyat hareketlerini kabul edip daha sonrasını tahmin etmeyi öngörmektedir. Bu noktada trendler de üçe ayrılmaktadır. Bu trendler ana trend, yani şu gördüğümüz trend ana trend olarak geçmektedir ve uzun vade, yani bir yıldan daha uzun sürebilmektedir. Orta vade trendler olarak geçense şunlardır. Bu trendler 3 hafta ile 6 ay arasında değişim gösterebilmektedir. Bakın bu trendlerimiz. Ve son olarak kısa vade trendler de 3 haftadan daha kısa olan trendlerdir. Bu ne demek oluyor? Yani gürültü. Bazı kaynaklar bunu gürültü olarak da nitelendirir ve önemsiz olduğunu kabul ederler. Şimdi ana trend 3 aşamadan oluşmaktadır. Bu aşamalar birikim aşamasıyla başlamaktadır. Burada bir konsolidasyon, yani yataylık evresi görmemiz gerekmektedir. Akıllı yatırımcılar bu noktada dip seviyelerden toplamaya başlarlar o ürünü. Ve daha sonra bu direnç dediğimiz noktanın kırılımıyla birlikte katılım aşaması gerçekleşmektedir. Bu katılım aşamasında halkla birlikte herkes fiyatın yükselişine inanarak katılım aşamasında ürüne dahil olarak katılırlar. Daha sonrasında ise dağıtım aşaması gerçekleşmektedir. Bu noktada akıllı yatırımcılar yavaş yavaş ellerindeki hisseyi veya ürünü, her neyse yatırım yaptıkları, bunu ellerinden çıkartmaya başlarlar. Ve daha sonrasında da düşüş eğiliminde bir fiyat hareketi görmekteyiz. Bunun bir örneğini göstermek gerekirse. Bitcoin son zamanlarda sevilen bir enstrüman biliyoruz. Bitcoin üzerinden çizmek istedim. Bakın burada bir konsolidasyon, yani bir birikim aşaması görmekteyiz. Bu noktada bakın burada iki tane, bazı traderlar bu direnç seviyesinin kırılımıyla birlikte işleme girerken bazı traderlarsa buranın dönüş, yani bu direnç seviyesine tekrar bir dönüş, retest yapması durumunda işleme dahil olmayı tercih ederler. Bu iki trader çeşidi de bize aslında trendin döndüğüne inanan insanların arttığını ve halkın da katılmaya başladığını göstermektedir. Ve bu fiyat hareketlerinin yüksek ve hacimli gelmesinin sebebi de budur. Son aşama ise dağıtım aşaması. Bakın burada bakın görüyorsunuz. Bu aşamada bütün Akıllı yatırımcılar ellerinden enstrümanları çıkartmaya başlamaktadırlar. Ondan sonra da gördüğümüz üzere fiyatta bir düşüş evresi görmekteyiz. Aynı yukarıda bahsettiğim gibi gerçekleşmektedir burada da olaylar. Daha sonra da aşağı devam ediyor. Burada hacim. Hacim çok önemli bir şeydir. Gerçekten yükselişlerin, trendin doğru olduğunu veya dönüşlerin gelebileceğini bize gösteren hacimdir. Yani bu noktada bu gördüğümüz denge işlem hacmi indikatörüdür. Burada bakın ben işaretledim. Bunları bilerek işaretledim. Bakın burada bir yüksek dip yapıyor buraya göre. Burada bir tane daha yapıyor. Ama burada bir tane daha yapıyor. Bakın burada ise yaptığı, bakın bir düşük dip buraya göre, yani şuraya göre bakın bir düşük dip ve daha sonra bir düşük dip daha. Ama bakın fiyat yükseliyor. Bir düşük dip daha yapıyor. Fiyat yine yükseliyor. Bu noktada işte aslında akıllı yatırımcılar bunları görerek hacmin fiyatı desteklemediğini görerek fiyattan, yani üründen çıkışlarını yaparlar ya da satış yönlü işlemlerine girişlerini gerçekleştirirler. Ve oradan sonra da gördüğümüz üzere fiyat düşüşüne devam etmektedir. Bu noktada şu an gördüğümüz korelasyon evresidir. Bu ne demek biliyor musunuz? Örnek vermek gerekirse bakın burada yukarıda gördüğümüz bir taşımacılık endeksi. Burada gördüğümüz ise sanayi endeksi. Şimdi ham madde, yani bu iki enstrüman arasında gördüğünüz üzere çok net bir korelasyon görebilmekteyiz biz. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ham maddesi yani bu korelasyon sayesinde ham madde taşıyan hisseler, yani bu taşımacılık hisseleri artmıyorsa, ters bir korelasyon mevcutsa bu fiyatın yükselişinin suni olabileceğini göstermektedir. Çünkü bir ürünün ham maddesi gelemiyorsa bu sanayi endeksindeki yukarı hareket gerçek olamayabilmektedir. Dow teorisi hacimle, bakın burada da ben bilerek işaretledim, sona sakladım burayı. Burada yükseliş net bir şekilde hacimle desteklenebiliyor. Bu ne demek oluyor? Yani şu anki yükseliş, buradaki yükseliş aslında buraya kadar gayet gerçek. Ve daha sonra burada hacmin düştüğünü görüyoruz. Burada da aynı şekilde bakın birinci, ikinci ve üçüncü tepelerde hacmin düştüğünü görebilmekteyiz. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Hacim düşüyor ancak şuradan şuraya kadar hacim düşmesine rağmen fiyat hareketi yukarıya doğru hareketleniyor. İşte akıllı yatırımcılar burada ellerinden o ürünü çıkartmaktadırlar. O ürünü çıkarttıktan sonra zaten fiyat hareketinin aşağı yönlü ve hacim hareketinin de aşağı yönlü gittiğini görebilmekteyiz.
Dow teorisi hakkında aslında birçok teknik analizin direkt olarak başlangıcı atası olarak kabul edilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. 1932 yılında Robert Rhea tarafından kitap haline getirilmiştir. Bu teoriyi Dow teorisini Charles Dow kitap olarak yazmamıştır. Kendisi yazmamıştır. Bu teoriyi daha sonra bir başka kişi teori halinde kitap haline getirmiştir. Aslına bakarsak bu teori başlangıç olarak yüksek dipler ve tepeler görmekten geçmektedir. Yani incelemek gerekirse şöyle yapalım. Şimdi ilk düşük dibimiz burada. Düşük dip yazıyorum kısa tutmak için. Bakın buradan sonra hareket yüksek tepelere tekrardan geçişini sağlıyor. Yüksek dip, yüksek dip, yüksek dip, sürekli olarak dipleri yüksek gördüğümüz üzere. Ancak burada bir değişim söz konusu. Burayı incelediğimiz zaman bakın buradan itibaren aslında hacimin düştüğünü görüyoruz. Aslında burada akıllı yatırımcılar artık şu hareketi de gördükten sonra ellerinden çıkartmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü hacim artık fiyatın yükselişini desteklemiyor. Bu noktada fiyatı yukarıdan alanlar mevcut olduğu için fiyat yukarıya gidebiliyor. Ama hacim bunu desteklemediği için maalesef bu suni, yani geçici bir yükseliş olarak karşımıza çıkıyor. Spekülasyonlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Haber akışları. Mesela teknik ve temel arasında en önemli olan şeylerden bir tanesi bir yorumdur. Temel analiz, örnek vermek gerekirse bu düşüşün nedenini sorgular. Ama teknik analiz asla bir düşüşün nedenini sorgulamaz. Bu noktada fiyatı kabul eder ve bundan sonraki hareketlerin nasıl gelebileceği hakkında bize öngörülerini sunmaktadırlar. Bununla birlikte burada gösterebileceğim endeksler arasında korelasyon gördüğümüz, bir de istiyorsanız Nasdaq ve Bitcoin'e bakabiliriz. Neden derseniz, Nasdaq bildiğiniz üzere teknoloji hisselerinden oluşmaktadır. Teknoloji hisselerinin içerisinde bazı borsalardan tutun birçok Apple, Tesla, Amazon gibi büyük şirketler de yer almaktadır. Şimdi bu hisselerdeki düşüş Bitcoin'i neden etkiler? Örnek vermek gerekirse burada fiyat hareketinin aşağı gitmesi Bitcoin'de de teknolojiyle alakalı bir şey olduğu için, aslında teknolojinin bir akımı olarak gerçekleştiği için bu noktada Bitcoin'i aşağı yönlü sert hareketlerle etkileyebilmektedir. Ki burada da bakın Bitcoin'i görüyoruz. Sert hareketlerle aşağı doğru, Nasdaq'tan daha sert hareketlerle aşağı doğru gittiğini görüyoruz.
Burada güven oranı aslında işin içine giriyor son zamanlarda. Benim aslında anlatacaklarım Dow teorisi konusunda bu kadar. Çok fazla değinilecek bir şey yok. Trendler, formasyonlar olarak sizlere daha sonrasında sunacağımız şeylerle bu Dow teorisinin devamında gerçekten teorinin oturduğunu göreceksiniz. Sizler de bu teoriyle birlikte çok güzel para kazanabilirsiniz. Ancak bu teorinin özünde trendi belirlemek geçmektedir. Ne demek istiyorum? Bakın, bir enstrümana baktığımız zaman ilk önce trendini, yani yönünü belirlemem gerekir. Şimdi buradan buraya kadar yönünü belirlemişiz. Evet, yukarı yönlü gitmiş. Ancak buradan sonra artık bir aşağı yönlü hareket başlattı denilebilmektedir. Çünkü hem hacim aşağıyı destekliyor hem de trend artık aşağıyı destekliyor. Tabii ki teknik analiz temel analizi yok sayacaktır. Ancak temel analizle ben şahsen kendi düşüncemi söylemem gerekirse temel analizle teknik analiz bir bütün olarak çalıştığı zaman çok çok daha verimli olarak bizim karşımıza çıkıyor. Yani neden bunu söylüyorum? Bunun yani 1900 yılında çıkan bir teoriden bahsediyoruz. Hala daha geçerliliğini koruyan bir teoriden bahsediyoruz. Bu noktada gerçekten çok güzel tespitler yaptığını öngörebiliriz. Ancak bazı değişimler oldu. Yani Forex tarafında olsun, kripto paralar zaten yoktu o dönem. Forex tarafında olsun, Forex tarafında hiç bu kadar yüksek hacim olmamıştı. Yani insanlar Forex'e ulaşamıyordu ve teknik analiz çalışırken çok daha rahat oluyordu. Şu anda işlem hacmi büyük, içeride olan işlem hacmi büyük ve trendlerin süreleri bile kısaldı demek mümkündür. Yani trendlerin süresi şurada bahsetmiştik bakın. Şu an burada gördüğümüz gibi 6 ay 3 hafta arasında denir. 1 yıl denir. Ancak bakın Bitcoin tarafına geldiğim zaman 1 yılda 2 kere boğa yaşamış bir Bitcoin görüyoruz burada. Yani trend hareketleri değişim gösterebilmektedir ve geleceğe bizim adapte olabilmemiz gerekmektedir bu noktada. Kısa vadeli trade'ler etmek için tabii ki başka zaman dilimleri kullanılabilir. Ancak trend bizim her zaman dostumuzdur. Bu noktada bizim kabul görmemiz gerekir bu trendi. Ve trendin aksine yapacağımız bütün işlemler bize çok büyük psikolojik yıpranmalar olarak geri dönecektir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki insanlar işte duygusal yaklaşıyor piyasaya. Ancak piyasanın duyguları yoktur. Piyasa reel bir piyasadır ve bu piyasada herhangi bir şekilde duygusallık yaptığımız zaman kayıp ederiz. Yani gerçekten kayıp ederiz. Bir teori veya bir fikir trader'da gerçekten değişim gösterebilmektedir. Ne demek istiyorum? Yani burada mesela bakın yüksek diplerden, yüksek tepelerden düşük dibe geçmişiz. Artık bir trader'ın burada fikri tam anlamıyla değişmelidir.
Şu noktada. Bakın buradan sonra aşağıya kırdık. Artık buradan sonra daha düşük bir dip yaptık. Ve onaylamasını da daha yüksek bir tepeyle yaptık burada bakın iki tane hatta. Bu düşüş trendinin onaylanmasıdır. Buradan sonra artık bizim fikrimiz, yani burada işlemden çıkıp buradan sonra artık bizim fikrimiz tamamen düşüş eğiliminde olmalıdır. Tamam, ufak tefek yükselişler görebilmekteyiz. Yani gürültü dediğimiz mesela bakın burada görüyoruz. Daha yakınlaşmak gerekirse. Bakın düşüşü gösteriyor. Bakın birinci gürültü, ikinci gürültü. Bunlar gürültü olarak tanımlanan kısa kısa trendlerdir. Ancak genel trendin yönü yukarı olarak görünmektedir. Bu sayede tamam biz ikincil trendlerde giriş yapabiliriz. Yani burada giriş yaptığımız takdirde çok güzel satış yönlü bir işlemle kazanç sağlayabiliriz. Ancak bu noktada işlemimizi daha da çok kazanacağım ben diye duygusal yaklaşarak taşırsak buradan sonra artık zarar yazmaya başladığı zaman biz psikolojik olarak yitiriliriz. Gerçekten biter. Psikolojimiz de biter, paramız da biter. Bu noktada akılcı yaklaşmamız gerekiyor. Bütün işlemlerde, bütün gireceğimiz, çıkacağımız işlemde akılcı yaklaşmamız gerekiyor. Dow teorisi burada bize artık trendin döndüğünü ve buradan sonra satış pozisyonu aramamız gerektiğini söylemektedir. Benim anlatacaklarım aslında Dow teorisi kısaca bahsetmemiz gerekirse bu şekildeydi. Ancak sizlerden gelecek sorular, yorumlar bize gerçekten yön gösterici olacaktır. Yorumlarda lütfen bahsedin. Bir sonraki video ne olsun? Trendler, formasyonlar, mum formasyonları, herhangi bir şey merak ettiğiniz ne varsa lütfen bize belirtin. Ve daha sonrasında bizden yayın yapmamızı bekleyin. Her şey için teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kısa tutmaya çalıştım yayını. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sürçülisan olduysa kusura bakmayın lütfen. Herkese iyi akşamlar diliyorum.